Mobilya sektörünün devi Doğtaş kırkıncı yılını kutlarken Doğtaş'ın başarılarının arkasındaki sırrı Yönetim Kurulu Başkanı Davut Doğan açıkladı. Mobilya sektöründe bin dokuz yüz yetmiş iki yılında giriş yaptıklarını ve kırkıncı yıllarını kutladıklarını belirten iş adamı Davut Doğan, hedeflerinin de mobilya sektöründe yüzde kırk büyümek olduğunu söyledi. Biga ilçesinde günde üç dört kanepenin üretildiği seksen metrekarelik bir atölyeden bugün Türkiye'de yüz otuz konsept mağazası olan, altmış beş ülkeye ihracat yapan, iki yüz milyon dolarlık bir iş hacmi olan grup haline geldiklerini belirten iş adamı Davut Doğan, bu başarının altında yirmi beş yıl önce temellerini oluşturduklarını, on beş yıl önce de yazılı hale getirdikleri Aile Meclisi Anayasası'nın yattığını açıkladı. Mobilya sektörüne kırk yıl önce girdiklerini, Doğtaş'ı ise bin dokuz yüz seksen yedi yılında kurduklarını belirten Doğtaş Yönetim Kurulu Başkanı Davut Doğan, dünyada örneklerini gördüğümüz yüz yıllık şirketler var ama Türkiye'de yüz yıllık şirket sayısı yok denecek kadar az. Oysa şirketlerin uzun süreli olması ve sonraki kuşaklara geçmesi çok önemli. Dolayısıyla şirketlerin yapması gereken yazılı kuralları önceden belirlemesidir. Biz altı kardeşiz ve yirmi bir kişilik bir ailemiz var. Onun için on beş yıl önce Aile Meclisi Anayasamızı oluşturduk. Biz altı kardeşin almış olduğu maaşlar bu anayasasında belirtilmiştir. Herkes eşit ücret alır dedi. İş adamı Davut Doğan en küçük şirketlerde dahi Aile Meclisi Anayasası yapılmasında yarar olduğunu belirtti.
Meclis Anayasası'nda hisselerin, kardeşlerin ve aile meclis üyelerinin hisseleri devretmesi, birbirine veya dışarıya satmaları, bu çok önemli bir kriter. Ayrıca huzur hakları burada belirleniyor ve disiplin şartları burada belirleniyor. İkinci kuşağın şirkete hazırlanması kuralları belirleniyor. İşte stajları, onların çalışmaları, şirkete hangi dönemlerde şirkete girmeleri gerektiği, hangi aşamadan başlamaları gerekiyor. Onların eğitimleri, işte personele bizim yaklaşımımız, üst düzey yöneticilerin atanması da dahil olmak üzere burada belirlenmiş kurallar var. Bu kurallar dediğim gibi herkesin kabul etmesi gereken, herkesin imzasını koyması gereken kurallar. Önceden belirlendiği için herhangi bir sorun çıkmıyor. Yani kar payı dağıtımı da örneğin bu kurallar içerisinde. Siz şimdi bunu önceden belirlemezseniz işte o zaman herkes farklı farklı düşüncelere sahip olabilir. Örneğin biz aile olarak, Doğtaş olarak bize yatırımlara, kaynaklarımızı tekrar yeni yatırımlara gitmesini arzuladığımız için biz yıllık karımızın yüzde onunu dağıtırız. Yani bütün kazancımızın. Dolayısıyla kazancımızın yüzde onunu kendimize dağıtıyoruz, yüzde doksanını yatırıma dağıtıyor, ayırıyoruz. Böyle olunca da işte şirket veya grup e, büyüyebiliyor, hem yeni e, iş alanlarına da girebiliyor.